Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kağan. Bugün e, uzun zamandan sonra bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, e, bugün bana arkadaşımdan bir mesaj geldi. Hello, bu Discord ya, ya diyor ki yani on altı Aralık'ta yedi Ocak'ta Discord kapanması gerekiyormuş. Ya sonra yalanı uydurmuşlar. İnanma, Discord yok olmayacak, yalan. Bu linke tıkladığımda ise yüklenirse bir siteye atıyor ve önceki işte yanıtlarda hep yalan olduğu belirtiliyor. Hello, bu Discord yaratıcıdan bir mesaj ve on altı Aralık'ta Discord ne olacağını hakkında size biraz bilgi veriyor. Lütfen aldığınız kişiye geri göndermeyin. Sevgili Discord üyeleri, Discord yedi Ocak iki bin yirmide kapanması gerekiyor çünkü çok kalabalık hale geldi. Birçok üye anlaşmazlığın çok yavaş ilerlediğinden şikayet etti. Discord'un birçok aktif üyesi olduğunu, aynı zamanda birçok yeni üye olduğunu belirtin. Üyelerin aktif olup olmadığını görmek için bu mesajı göndereceğiz. Aktifseniz hala aktif olduğunuzu görmek, göstermek için lütfen kopyala ve yapıştırı kullanarak on beş kullanıcıya gönderin. Bu mesajı iki hafta içinde göndermeyenler daha fazla yer açmak için tereddüt etmeden silinecektir. Hala aktif olduğunuzu ve silinmeyeceğinizi göstermek için bu mesajı tüm arkadaşlarınıza gönderin. Ben bunu ve sitede, site, sitedeki biri de ben bunu internetten araştırdım ve Discord kendi forumundan sahte, forumundan sahte olduğu çıktı. Lütfen bunlara inanmayın. Zaten Discord sosyal medyadan açıklama yaptı. Discord forumundaki makale de zaten bu. Ya boş verin bunu arkadaşlar, inanmayın. Yani bakın yalan zaten. Ben e, sonra arkadaşım yazdı ki kapanır mı Discord? Dedim ki yok. Arkadaşlar bu arada aa, kanalıma abone olup like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni sunucum açıldı. Gelmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.